Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Kolombiya İsrail'e resti çekti. Kolombiya Cumhurbaşkanı Petro'dan Netanyahu'ya cevap geldi. Soykırımcısın dedi. Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun kendisine yönelik antisemitizm suçlamasına Sayın Netanyahu, tarihe soykırımcı olarak geçeceksiniz şeklinde yanıt verdi. Değerli izleyenler, Petro, Netanyahu'nun kendisine yönelik Hamas destekçisi antisemitist bir ders veremez sözlerine X sosyal medya hesabından cevap verdi. Cumhurbaşkanı Petro, Sayın Netanyahu, tarihte soykırımcı olarak geçeceksiniz. Binlerce masum çocuğun, kadının ve yaşlının üzerine bomba atmak sizi kahraman yapmaz. Avrupa'da milyonlarca Yahudi'yi katledenlerin yanında olacaksınız. Dinle ilgili olsun ya da olmasın soykırım soykırımdır. En azından devam eden katliamı durdurun ifadelerini kullandı. Netanyahu'nun sözlerini alıntılayan Petro, Samiler soykırımın sorumlusu olmamalıdır. Zira onlar bu soykırımı yaşadılar. Nazi Avrupa'sında Yahudi halkına yapılan soykırım kabul edilemez olduğu gibi Filistin halkına yönelik hali hazırda yapılan soykırım da kabul edilemez. Ben laik, cumhuriyetçi ve sıradan insanların destekçisiyim. Hamas destekçisi değilim. Beni demokratik, sıradan, laik ve dini ilkelerim Netanyahu'nun yaptığı soykırımı ve insanlık dışı barbarlığı reddetmeye yöneltiyor. Ne antisemitistim ne de insanlık düşmanıyım. Gazze ölürse insanlık da ölür değerlendirmesinde bulundu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.